Herkese selamlar, herkese merhabalar. iki bin yirmi bir tayfa şu anda hocam netlerim en fazla kırk net, elli net T Y T, altmış net T Y T'm var. Benim varmak istediğim yer, gitmek istediğim liman bana diyor ki doksan T Y T neti yap. Yüzleri aş mesela diyor. Hocam bu konuda büyük bir sorun var. Ben bu netleri yükseltebilir miyim? Soru bir. İkincisi hocam şu anda konu çalışmaya zaten sizle beraber başladık. Aylardır zaten çalışıyoruz. on birin tekrarını güzel bir şekilde yapıyoruz ama hocam T Y T'yi bitirenler var ya. T Y T'yi bitirme kurslarında, yaz kurslarında şu an hocam çok ciddi ilerletenler var diyenler var. İkinci kısımda biraz bunu konuşacağız. Yani aslında ikinci başlık şu olmuş oluyor. Bir nevi hocam bu konular nasıl yetişecek gibi bir alt mesaj var. Bunu konuşacağız. Ve üçüncüsü, üçüncü şimdi söylemeyeyim, finalde konuşacaklarım. Önce şu birinciden başlayalım mı? Arkadaşlar bakın bu yolda ilk yapacağımız şeylerden bir tanesi nedir biliyor musunuz? Çok sabırlı olmak. Z kuşağı adına en çok konuşulan şeylerden bir tanesi nedir peki? Sabırsız kuşak olarak adlandırılıyorsun. Yani hızlı kuşak. Çok daha hızlısınız. X kuşağı yani babalarımız bizler için daha böyle hani ağır, hallederiz ya olur falan diyen kuşaktı. Bizim kuşak biraz daha böyle hani hem aceleci hem böyle sakin, ikisinin tam ortasında bir Y kuşağı geldi. Şimdi Z kuşağı o kadar hızlı ki hatta denemelerdeki yükselişi bile çok hızlı istiyor. O yüzden şu andaki videoyu bile çarpı bir buçuk ikiye aldın güzel insan. O yüzden sana söylüyorum bunu. Niye şu an normal bir hızda izleyemiyorsun biliyor musun? Çünkü sabırsızsın. Ben yerinde olsam bu videoları çarpı iki ile falan izlemem. Hocam süre çok önemli. Ha, biliyorsun sen. Daha dün yarışmaları sonuna kadar izlerken, dizileri sonuna kadar izlerken sardırabiliyor musun onlara o kadar? Hocam onları bile sardırıyorum. Kusura bakma, sen zaten hayatı çok farklı bir şekilde yaşıyorsun. Sabırlı olacağız denemeler konusunda. Peki bu yükseliş mümkün mü? Arkadaşlar altmış netlerle, yetmiş netlerle, hatta sınavda yaptığı daha düşük netlerle sürece başlayıp sene sonu geldiğinde doksanları, yüzleri gören çok fazla öğrencim var. Ve bu öğrencilerin bir kısmını hatta videolara çıkmak isteyenleri, çünkü herkes çıkmak istemiyor. Çıkmazlarsa da ben onların hikayelerini anlatırım. Sorun değil. Bir şekilde buraya geldiklerinde zaten onları da sizlerle tanıştıracağız. O arkadaşlar geldiğinde bu netlerin nasıl arttığını sizlerle kademe kademe zaten paylaşacak. İlla benim tanıdığım olmasına da gerek yok. Uzaktan takip eden tayfayı da buraya konuk alacağız sınavdan hemen sonra. Onlar gelecek ve biz bunları tıkır tıkır konuşmaya başlayacağız. O yüzden altmış netteki arkadaş bu netler yükselecek ama ne zaman biliyor musun? Ocak sonu, Şubat başında biz bunları konuşacağız. Kasım'da evet T Y T tarafında ciddi bir konu turlaması bitmiş olacak. Hatta Kasım'da biliyorsun Milli Eğitim bir takvim açıkladı. Oraya geldiğimizde diyeceğiz ki hadi bakalım burada güzel bir analiz yapalım. Birkaç bölüm denemesi falan çözebiliriz en fazla. Ama asıl yolculuk nerede başlayacak? Denemelerin yükseliş yolculuğu bizim her yıl adını verdiğimiz yükseliş kampında başlayacak. T Y T'yi full tekrar edeceğiz orada ve orada diyeceğiz ki artık denemeler çok önem kazandı. Şubat'taki netlerimiz resmen bizi geriye kalan son aylardaki gidişatımızı ciddi anlamda belirlemiş olacak. O yüzden şu anda sabır birinci derdimiz bizim. Tamam, burada bir anlaşalım. Peki hocam biz şu anda mecburen kurslara denemeye giriyoruz. Şimdi başlamışlar bazı arkadaşlar. Hatta geçen hafta yorumlarda da gördüm. Şimdi haftada bir denemeye giriyor. Sebep? Ya kurslar şu anda neden bu kadar acele ediyor bu denemeler konusunda ben bunu anlamıyorum. Ayda bir denemenin hiçbir mahsuru yok. Hadi üç haftada bir falan olsun. Hatta iyi gruplar bir şekilde başlasın. Ne açıdan iyi? Netler açısından, altyapı açısından şu anda iyi olan gruplar var. Onlar başlasınlar. Ama Diğer arkadaşlarıyla beraber denemeye sokup kocaman sayfalarla işte sınav sonuç belgelerini yayınlayıp işte bir arkadaşımız ilk onda, bir arkadaşımız ilk yirmide, bir arkadaşımız ilk ellide, ben niye daha birinci haftadan bunu görmek zorundayım ya? Ve her hafta bunlara bakmak zorunda kalıyoruz. Neden? Çünkü eve mesaj gidiyor. Eve mesaj gittiğinde bunu veliye açıklayamadığımız için böyle bir şeyin içinde kalıyoruz. Arkadaşlar oturun anlatın bu durumu. Bu bir kaçış değildir. Bu bir stratejidir. Ben şu anda çok fazla girmek istemiyorum denemeye. Ayda bir de niye ısrarla söylüyorum biliyor musunuz? Şunun için. Ben geride bıraktığım altı konumu, yedi konum ya da toplamda belki yirmi tane konuyu zaten tekrar ettim ya da bitirdim. Bu yirmi tane konu acaba ne alemde? Ben bunu görmek istiyorum. Her ay bu konular çünkü bitire bitire devam ediyorsa ben bunlarda nasılım acaba? Ya bir bakayım şu mutlak değer oturmuş mu? Ben bunu görmek istiyorum. O yüzden ayda bir denemeden yanayım ısrarlı bir şekilde ve yarın bir gün kurslara gittiğinizde, danışmanlık aldığınızda size destek olan bir koç ya da bir rehber öğretmen falan birileri olduğunda ona ilk sunacağınız şey şudur. Bak ben bu netlerdeyim. Ha bazı arkadaşlar tabii şu eleştiri yapıyor. Hocam ama öyle diyorsunuz da şu anda seksen nette başlayan var. doksanla başlayan var. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? yüz beş nette de başlayan arkadaşlar var. Ne yapacağız biz şimdi? on birinci sınıfta yıllar öncesinden hatırladığım gençler var benim. on birinci sınıf olmasına rağmen mezunlarla on ikilerle aynı denemelere girerdi ve sürekli birinci olurdu. Bu arkadaş on ikiye geçtiğinde ilk netlerine şöyle bir bakın. Yüzlerin üstünde netlerdi bunlar. Ha, şu anda gitti Türkiye derecesi yaptı. Gitti, o da ayrı bir olay. Peki ne yapacağız biz şimdi? Bu arkadaşlar var diye biz moral mi bozacağız? Yapmayın arkadaşlar. Onlar da yıllar önceki yaptığı çalışmaları meyvelerini topluyorlar. Hatta peki şunu ne yapacağız? Yani mezun tayfayı düşünelim hadi. İlerleyen günlerde sonuçlar açıklanacak. otuz binden mezuna bırakan tayfa olacak. yirmi beş binden yirmi binden mezuna bırakan tayfa olacak. Ne yapacağız biz peki orada? Hocam bunlar zaten en kötü halleri yirmi binde, ben nasıl bu sıralamaya geleceğim deyip bir çalışmayı mı bırakacağız? Asla asla asla. O yüzden diyorum bak, bir sabır dedim. İki, bu yükselişe inanmak diyorum. Bu yükseliş olur ama hakkını verenler olur. Şöyle bir cümle kurar mıyım? Herkes yükselir. Hepiniz yükseleceksiniz. Asla kurmam. Kuramam. Çünkü bu işin hakkını veren, mücadele edenler bu işi başaracak arkadaşlar. Yani burada griden beyaza bir yolculuk var mı? Var. O zaman ben burada valizleri doldurmak istiyor muyum? İstiyorum. O zaman ben burada kıyasladığım yer neresi olacak? Dünya üzerindeki gençler olacak. Ne olur artık birbiriniz arasında kıyas yapmaktan bir vazgeçin. Lütfen. Artık bu yıl hatta birlikte kitap okumalarda yapay zeka üzerine, dijital dünya üzerine çok fazla kitap önerisi yapacağım ve bunları birlikte okuyacağız. Arkadaşlar artık birinize şöyle bir hayal söyleyin ya. Bu ülkenin mühendisleri nerede ya? Bu ülkenin mühendisleri dış dünyadaki, yani dışarıdaki mühendislerle ne zaman kendini kıyaslayacak? Böyle bir proje üretilmiş NASA'da, ben de böyle bir proje üretme hayalim var ne zaman diyecek. Evet, kendi aramızda tatlı rekabetler olsun. Sınıf ortamında olsun, okulda olsun, her tarafta olsun bunlar. Ama asıl rekabetleri benim duymam lazım ya. iki bin otuzlu yıllar öyle ben hocam tıp kazandım ki artık ben garantideyim. Sadece bunların konuşulduğu bir yıl olamaz. Bakın dünya bir pandemiden sonra ilaç arıyor ya, ilaç peşinde ve bu ilacı acaba kim bulacak? Herkes dört gözle bekliyor mesela. Herkes şu an bakıyor acaba. Dünyadaki en büyük mühendislik harikalarını kim oluşturacak? Bekliyoruz hepimiz şöyle. Ya neden biz yapamıyoruz bunları? Artık bu şekilde hedefler koy ki zaten burayı daha rahat halledesin. Yani insan eğer gözünün böyle üç adım önündeki yere bir hedef koyarsa oraya birer adımla böyle sallana sallana gider. Ama İnsan olur da başka bir şehre adım atmaya hedef koyarsa buradaki süreci adım atarak bile devam ettirmez. Hemen bir araca biner ya da uçağa biner, daha hızlı bir şekilde gider. Yani buradaki adım adım olmaktan bile çıkar. Senden isteğim bu. Şu rekabet kısmını ya da kıyas kısmını git başka da gençlerle yap. Japonya'daki gençlerle yap ya. Amerika'daki gençlerle yapsana. Artık senden ben bunları duymak istiyorum. Bazı kitaplar geliyor elimize. Kişisel gelişim tarzı kitaplar. Dünyanın en iyi öğretmeninden işte bilmem ne işte hikayeleri. Kim seçti dünyanın en iyi öğretmeni? Neden bu topraklarda dünyanın en iyi öğretmeni masallarını insana anlatamıyoruz biz ya? Ya yaşadıklarını niye anlatamıyoruz biz? Neden bu ülkenin en güzel kaliteli mesleklerini dünyaya sunamıyoruz? Sunmak zorundayız. Ufkumuz büyük olacak arkadaşlar. Burada bir anlaşalım. Diğer konulara gelelim. A Y T kısmıyla alakalı. on birinci sınıfın ikinci dönem olayı. Bakın bir kez daha söylüyorum. Evet, biraz daha yüzeysel geçilebilir çünkü çok zorlanan arkadaşlarımız olacaktır. Sorun değil. Ama yani hepten böyle bıraktım hocam ben hiç bakmayacağım. Çok fazla öneremeyeceğim. Çünkü asıl meselenin A Y T olduğunu zaten ilerleyen aylarda bir kez daha göreceğiz. Anlaştık mı? Sizden sadece şunu duymak istiyorum. Hadi gelin şu hafta en az beş saat çalışmaları yapalım. En az yedi saat çalışalım diyen yüzde otuz beşlik bir tayfa var. Anketlerde baktım. Bu beni çok çok sevindirdi. Sizden ricam şu. Lütfen ama lütfen söz verdiğiniz saatleri uygulayın. Dinlenmelere de tabii ki riayet ederek. Lütfen beş saatten aşağı kimse düşmesin. Hocam çok ciddi sebepler var. O yüzden en fazla dört. Tamam, o da olur. Ama bir şekilde herkes kendine bir söz versin ve bu saatleri tutsun ne olur ya. Ben Instagram tarafında da bunları takip edeceğim. Haftaya yeni gelecek motivasyon videosunda da senden çok samimi ve dürüst yorumlar isteyeceğim. Lütfen bak. dört saate söz veriyorsan bir hafta sonrasında yirmi sekiz saat yapar. Aşağıdaki yorumda haftaya hocam yirmi sekiz saat işlem tamamdır. Ben bunu görmek istiyorum senden. Eğer beş saate söz veriyorsan otuz beş saati duymak istiyorum senden. Hani bir şekilde dinlenme de çıkar hatta gerekirse sana bırakıyorum ben burayı. Ama bir şekilde ne olur ama ne olur söz verdiğin şekilde gel şu haftayı sağlam geçirelim arkadaşım. Anlaştık mı? Bence anlaşmamız lazım. Çünkü daha buralarda iyi anlaşırsak ilerleyen zamanlara çok daha iyi anlaşırız. Tamam. Ben burada veda ediyorum. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.